Merhaba. Arka plandan gelen Avrupa Yakası sesleri eşliğinde şu anda Kadife ile Kalesi'nin son kalan yemekleri götürüşünü izliyoruz arkadaşlar. Hatta bir taraftan da az önce <laughs> az önce duyduğunuz ses yine bizim Karam'ın, duydunuz değil mi? Penguenvari sesleri. Bakın bayağıdır duymuyordum ben çünkü Karam orada kalmıyor normalde. Bugün e, Karam, Ponçik, Şuri, e, Naciye'ye geçeceğiz şimdi yanlarına onları. E, Melahat'in kurban olarak seçtik arkadaşlar. Avrupa Yakası'nın telifi demişken ya, her eser muhakkak ki arkadaşlar bir uğraş istiyor, bir zahmet gerektiriyor. Her eser tabii ki karşılığını almalı ama bakıyorum gerçekten aslında reklama ihtiyacı olan, yani yayılması gereken, paylaşılması gereken pek çok eseri de telif istenmiş, telif alınmış. Yani şöyle bir örnek vereyim size. Geçtiğimiz günlerde bir arkadaşımız yine hayvanlarla alakalı yapılan bir şarkı vardı. Paylaşır mısın dedi kanalda. Seve seve paylaşırım dedim. Bir paylaştım, aa telif uyarısı geldi. Ya bunu zaten maksat yaymak, İnsanların bunu dinlemesi, görmesi, böyle bir şeye niye telif alınır? Gerçekten bana ilginç geldi. Yani pek çok böyle e, yayılması gereken güzel şey varken hemen telifleri alındığı için arkadaşlar paylaşamıyoruz maalesef. Ama dediğim gibi Avrupa Yakası'nın öyle üç beş kelimelik <laughs> hafiften müziğiyle beraber bize bir telif geleceğini zannetmiyorum. Ama gerçekten telif durumları böyle. Aslına bakarsanız ben böyle sizlere anlatırken arka planda çalmak istediğim çok güzel şarkılar var. Bakın dikkat edin. Filmlerde de, filmlerde de yerli yabancı olsun, dizilerde de arkadaşlar genelde bunların çok tutmasını sağlayan şey aslına bakarsanız müzikleridir. Bakın geçmiş tarihlere, Türkiye tarihine en fazla popüler olan diziler, televizyon programları vesairenin arkasında gerçekten çok güzel müzikler vardır. Ama biz bunu yapamıyoruz. Bizim arka planımızda ne var? Şurinin inleme sesi var. Karam'ın penguen sesi var. İşte e, Melahat'in isyan sesleri var. Ponçik'in onları böyle bir e, fırçalama sesleri var. Biz de bunu arka plan olarak bunları kullanabiliyoruz. Eminim pek çoğunuz diyeceksiniz ki ya bunlar daha iyi. Haklısınız, bunlar daha iyi. Her neyse artık tamam tamam aşkım tamam geleceğim geleceğim çıkaracağım. Siz çok kaldınız bugün burada. Tamam hadi gelin hadi çıkartıyorum. Biliyor musunuz arkadaşlar Şuri artık Feriştah'ı bıraktı. Büyük aşk bitti. Vallahi bitti büyük aşk, ben söyleyeyim size. Artık onlar beraber takılmıyorlar arkadaşlar. Artık onlar bildiğiniz sadece normal arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, asıl konumuza dönecek olursak. Önce bir Melahat'ten kurtaralım şu ufaklıkları. Meloş'um, prenses kızım benim. Aha kalesi girdi. Kurban olarak kalesi girdi. Tamam, Feriştah girdi. Karam'la Naciye şu an kaçacak yer arıyor. Tamam. Ponçik, ponçik ayarı vermeye başladı. <laughs> Bak görüyorsunuz değil mi? Şuri artık öyle Feriştah'ın peşinde koşmuyor arkadaşlar. Hatta çıktığında göreceksiniz. Ana lan Melat ne? <laughs> Meloş sen nerede çıktın? Kız gel buraya. Gel buraya. Bak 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 bak. Deliye bak. Hadi biraz oyna. Hadi biraz oyna. Deli kız seni. Seni deli kız seni. Ben de arkadaşlar ayıptır söylemesi böyle halıları falan yıkadım.
İstanbul'a geçeceğim. Geçmeden önce şöyle güzel bir temizlik yapayım dedim. Hatırlar mısınız, bir konudan bahsetmiştim sizlere. Dedim ki böyle bir yere falan çıkarken hani her şeyi böyle temizleyip çıkarım ki en azından geri dönme yolculuğu beni yormasın. Ya eve gideceğim, bir sürü işte ne bileyim bulaşık var, çamaşır var, dert var, temizlik var. Böyle bir şey hissetmeyeyim diye gitmeden önce her şeyi hallediyorum. Ondan sonra rahat rahat en azından geriye keyifli bir şekilde dönebiliyorum. Bahsetmiştim sizlere yemek yerken de aynı arkadaşlar. Yemek yaparsınız böyle bir sürü bulaşık çıkar ya, ondan sonra yemeğin keyfini alamazsınız. Ulan yemek bitecek şimdi bir sürü bulaşık var diye. Ben o bulaşıkları yemeğe oturmadan önce yıkarım arkadaşlar. Ne çıkarsa böyle işte tahta kaşık mı çıktı, ne bileyim tencere mi çıktı, onları zaten sofraya hazırlamadan hepsini böyle çıkar çıkmaz yıkarım. Sofraya oturduğum zaman hiç bulaşık kalmaz, sadece yediğiniz tabaklar kalır arkadaşlar. Böyle konudan konuya geçtik ama ana konumuz arkadaşlar İstanbul dönüşümüz. Daha doğrusu İstanbul'a gidişimiz ama sadece iki gün kalacağım. Yani iki gün kalıp geriye döneceğim. Böyle çok uzun bir yolculuk olmayacak buradaki durumlardan dolayı. E, maalesef ki arkadaşlar Sansa ve Feriştah misafir edecek bir arkadaşımız olmadığı için Sansa ve Feriştah benimle gelmek zorundaydı. Fakat daha güzel bir alternatif buldum. Bir saniye kızım. Sıkıyor mu tasması? Yok. İyiymiş, tamam. Bak bak bak. Kalesi! Ne yapıyorsun sen? Buldunuz ufacık çocuğu. <laughs> Anam benim, o da hiç ayrılmıyor yanlarından. O da hiç ayrılmıyor yanlarından. Ee, arkadaşlar bak gördüğünüz gibi Şuri artık şeye pas vermiyor. Feriştah'a pas vermiyor. Paşam. Paşam paşam artık bana pas veriyor. Bana döndü oğlum benim ya. Aslan oğlum benim. Oğlum ne varsa işte dosta var lan manyak. Aşk maşk boş iş oğlum bunlar. Ne varsa dosta var ya. <laughs> Her neyse arkadaşlar, manzaramız da gerçekten güzel bugün. Parçalı bulutlu. Şimdi arkadaşlar lütfen sizlerden bu konuda fikir isteyeyim. Birincisi burada toplamda şu anda yanımda kalacak olan, ufak yavruları saymıyorum, burada kalacak olan dokuz tane köpeğimiz var. Melahat'ı da götürmeyeceğim. dokuz tane köpeğimiz için ben üçerli yerler hazırladım. Yani üçerli üçerli kalacakları yerler hazırladım. Şimdi birincisi bizim Melahat, Kadife ve Ponçik burada kalacak arkadaşlar. Çiti kapatacağım. Kapı açık kalacak. İstedikleri zaman girecekler. İstedikleri zaman dışarıya çıkabilecekler. Üçü burada kalacak. Mamaların sularını bolca koyacağım. Aynı zamanda günlük kontrolleri yapılacak. Orada ufak yavruların yerinde onlar gideceği için arkadaşlar. E, Naciye, Karam. Bir de kim olacaktı arkadaşlar? Naciye, Karam. Ha bir de Kalesi. Üç arkadaşlar o e, diğer köpeklerimizin yerinde olacaklar. Kapıları kapalı olacak arkadaşlar. İçeride mamaları, suları, kulübeleri zaten hazır. Üçüncü olarak da Feriştah ve Sansa'yı zapt edemediğimiz için, onları çitlerin içinde tutamayacağımız için ve asıl sorun o olduğu için, çünkü burada dışarı çıkmaları özellikle ben yokken çok ciddi sorunlar yaratacaktır. Hem kendileri açısından hem diğer köpeklerimiz açısından hem de dışarı dışarıda karşılaşabilecekleri insanlar açısından. Dolayısıyla arkadaşlar henüz sincaplarımızı özellikle almadım. Şu an gördüğünüz sincaplarımızın alanına da e, Feriştah'ı, Şuri'yi, paşam, Şuri'yi e, ve kimi alacağız arkadaşlar? Sansa'yı alacağız. Yani üçerli gruplar halinde hepsini yerlerine alacağız. Artık idare edecekler iki gün. Çünkü Feriştah ve Sansa'yı ben normalde götürmek istiyorum ama bakın benim orada zaten sürekli olarak koşturmacayla geçecek günüm. Yani evde falan bulunamayacağım. Dolayısıyla onların arabada benimle koşturmaları onlara çok büyük eziyet. Yani arabada olmalarındansa orada olmaları çok daha iyi. Evde aynı şekilde sürekli olarak dışarı çıkmak istiyorlar. Tuvaletlerini yapmak istiyorlar. Bak bak bak. Hiç değilse burası açık alan, yeşil alan. Rahat rahat arkadaşlar tuvaletlerini yaparlar. Sıkılmazlar. E, tabii ki sıkılacaklar, o ayrı mesele ama en azından evdeki ya da arabadaki gibi sıkılmazlar. Sağ olsun burada arkadaşlarımız var. Onlar da zaten gelip kontrollerini yapacaklardır. E, en azından şu iki günü atlatmış oluruz. Ayakkabımı gene çalmışlar. E, dediğim gibi arkadaşlar İstanbul'a gitmek zorundayım. Yapılması gereken şeyler var. E, o yüzden e, iki gün gideceğim. Yani şöyle söyleyeyim, yarın, yarın sabaha doğru üç gibi çıkacağım. Ee, öbür gün değil, ondan sonraki gün sabaha doğru üç gibi geriye dönmeye başlayacağım. Ee, yapacak bir şey yok. Dediğim gibi önemli olan onların bir şekilde e, sağlıkla hayatlarına <laughs> devam etmesi. Bak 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 ne oluyor? Kalesi! Kalesi! Bir artistlik var bugün sende. He? Aslında oynuyorlar. Sakın böyle şey zarar veriyorlar zannetmeyin ama kalesi bazen dozunu abartıyor. Geçen de kapmış şeyin kafasını, dumanın kafasını oyun oynuyor. Ya zarar vermek istese zaten zarar verir. Şey yapıyor, <laughs> sallıyor hayvanın kafayı. Aa, telefonum çaldı. Arkadaşlar bu ara diğer telefonu kullandığım için. Efendim ustam. Efendim. Çok teşekkürler. Ee, kaça kadar oradasın? O. Heh. Vallahi mı? Fazla para dediğin? Estağfurullah, estağfurullah. Olsak tutulmasın da helalleşiriz, tamam. Helalleşiriz ustam, ha, sıkıntı. O ayrı, o ayrı, helalleşiriz, merak etme sen. Yok estağfurullah, estağfurullah, helalleşiriz, neyse o. Ee, ben o zaman e, ufak bir işim vardı, onu halletmeden hemen geliyorum, tamamdır. Görüşmek üzere. Tamam, ben bir saat, o zaman ben bir buçuk saat orada olmuş olurum. Tamam, görüşmek üzere, sağ olun. Arkadaşlar tam da videonun üstüne geldi, kusura bakmayın. Ama nedir diyecek olursanız onun için ayrıyeten video çekeceğim sizlere. Burada çok işime yarayacak ve uzun zamandır da yapmayı düşündüğüm bir şey. Sizlerle paylaşmıştım zaten bunu daha önce. Ee, gerçekten dediğim gibi çok çok işime yarayacaktır. Onları sizlere göstereceğim. Ee, onun için ayrı bir video hazırlayacağım sizlere. Her neyse dediğim gibi bizimkiler güllük gülistanlık keyifli bir şekilde koşturuyorlar. İnşallah iki gün boyunca idare edeceğiz arkadaşlar. Başka bir şansımız yok. Hemen gideceğim, döneceğim zaten. Gerçekten orada yapılması gereken şeyler var. Ee, hep diyorum ya sizlere, hatta pek çoğunuzdan bu konuda e, böyle sürekli olarak mesajlar geliyor. Şu İstanbul yolu açıldıktan sonra ya da işte bir mucize olup da e, Sansa'yı sahiplendirebilirsem, çünkü önümüzdeki günlerde şu ön tarafa gölgelik işini halledeceğim. Gölgelik işini hallettikten sonra köpeklerimizin hiçbirine Özellikle Sansa'da gittikten sonra böyle çitin içine koymama gerek kalmayacak. Çünkü onlar kimseyi görmeyecekler zaten etrafta. Böyle millete koşup havlama durumları olmayacak, çıkma ihtimalleri olmayacak. Mucize olup da işte Sansa'yı sahiplendirebilirsem o zaman burada benim için her şey çok daha kolay olacak. Arabayla gidip gelmeme de gerek kalmayacak. Gerçekten uçak biletleri özellikle bu dönemlerde çok ucuz. Ya düşünün, arabayla gidiş geliş maliyeti bin iki yüz lira arkadaşlar. Yani köprü ve e, otoyolları da saydığınız zaman araçla İstanbul'a buradan gidiş geliş maliyeti yakıtıyla beraber bin iki yüz lira. Ama <laughs> sadece iki yüz liraya uçakla gidip gelme imkanım var. E, dolayısıyla gerçekten yazık günah o paralar ama şu an için yapmamız gereken o. E, şöyle göstermeye devam edeyim sizlere. Şu anda evimizde zaten bir tane kamera var. Ön tarafta ön bölgeyi gösteriyor. Bir tane kamerayı da az önce kurdum arkadaşlar. Şöyle e, göstermeye çalışayım sizlere, bakın. Orada sap gibi bir tane direk var. Hemen kameranın sol tarafında. Şöyle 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 görebiliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bak parmağımın ucunda şöyle şöyle. Hemen orada kameramız var. Yaklaşalım hatta oraya doğru. Ee, o da bizim oradaki diğer üç köpeğimizi bizlere göstermeye çalışacak. Bir şekilde idare edeceğiz arkadaşlar. Başka bir şansımız yok maalesef. Dediğim gibi e, olur da bir mucize olur. Bir arkadaşımız ben Feriştah'la Sansa'yı bakarım derse iki gün boyunca onlar için de çok daha kolay olur. Ama dediğim gibi maalesef bunu isteyen olmadı. E tabii ki herkesin kendine göre haklı sebepleri var. Ya ben ne kadar çöp toplarsam toplayayım şuralara bakın, mutlaka bir yerlerden bir şeyler çıkıyor arkadaşlar. Bunlara vallahi maşallah diyelim, bir yerlerden mutlaka bir şeyler çıkartıyorlar. Gene de baş edemiyorum ben onlarla. E, her gün çöp topluyorum buradan. Bir de böyle rüzgar esiyor sürekli olarak. Ortayı dağıtıyor. Her tarafa dağıtıyor. Ben de gerçekten nefret ederim. Çünkü görüyorsunuz güzel bir görüntü. O görüntünün içinde öyle çöpler, naylonlar gördüğünüz zaman sıkıntı olur. Her neyse arkadaşlar. İstanbul yolculuğumuz dediğim gibi yarın sabaha doğru başlayacak. Umarım böyle hızlı bir şekilde kazasız belasız gider geliriz. Ee, yapılması gereken şeyler var. Sizler açısından da ileride sürpriz olacak şeyler var. Umarım ki dediğim gibi verimli bir şekilde iki günümüzü kullanacağız. Ee, pek fazla şahsi işim yok. Ufak tefek şeyler var. Onun haricinde her şey hayvanlarımızla alakalı, sahiplendirmelerle alakalı. İnşallah altı tane yavrumuzun tamamını sahiplendireceğiz ki bu da e, çok geç kalmış bir başarıdır arkadaşlar. Başarı demek de yanlış olur. E, geç kalmış bir başarı ama zaten amacımız bu değil mi? Amacımız e, çok daha büyük kitlelere ulaşıp bu sahiplendirmeleri çok daha kolay bir şekilde yapmak. Çünkü şey gibi düşünün bunu, dönme dolap gibi düşünün arkadaşlar. Gerçekten bu e, benim sevmediğim olan tabir var yani, hayvanseverlik tabiri. Hayvansever diye bir insan yoktur. Hep söylüyorum sizlere. Hayvansever demek hayvan sevmeyen insanları normal insan olarak göstermek demektir. Ya biz niye insanları hayvansever olarak ayırıyoruz? Hayvan seven insan ayrı bir tür müdür? O zaman normal insanlar hayvan sevmez de sadece ayrı bir tür var. Onlar hayvansever gibi oluyor. Bu yanlış bir şey. İnsan olan zaten her canlıyı sever. Onlara bakmak, onları korumak, ne bileyim onları doyurmak zorunda değildir eldeki imkanlar çerçevesinde. Ama en azından arkadaşlar onlara zarar vermez. Bu işleri yapanlara en azından kötü gözle bakmaz, onlara engel olmaz. Her neyse, e, ilerleyen dönemlerde bu işleri arkadaşlar çok daha kolay bir şekilde yapacağız. Çünkü şu anda az önce bahsettiğim bir dönme dolap var. Nedir bu dönme dolap? O kadar kısır bir döngü var ki. Facebook'ta, Instagram'da paylaşımlar, hep aynı paylaşımlar yapılıyor. Dönüyor dolaşıyor, başka bir şey yok. Sahiplenen yok. Yardım eden yok.
Bakıyorsunuz orada bas bas bağırıyor birisi. Ya bir tane diyor yavru buldum, birisi alsın tedavisiyle ilgilensin. Kimse ilgilenmiyor. Ya da işte bir tane ne bileyim şunu buldum, tedavisini yaptırdım, sahiplendireceğim, sahiplendirmem lazım. Kimse sahiplenmiyor. Zaten amacımız bunu yıkmak değil mi? Amacımız zaten bunun üstesinden gelmek. Onun için uğraşıyoruz ve başaracağız da, buna emin olun. Ee, şu anda yapmaya çalıştığımız şeyler bir şeylerin temelini atmak, bir şeylerin hazırlığını yapmak. İnanın bana bir şeyleri oturttuğumuz zaman artık böyle e, çitmiş, şuymuş, buymuş bu dertler bittikten sonra biz asıl işe geçeceğiz. Bizim asıl işimiz, asıl görevimiz, asıl uğraşımız o zaman başlayacak. Asıl verimliliğimiz de o zaman olacak. Bunlara emin olun. Bunu da ilerleyen günlerde hep birlikte göreceğiz. Şaşıracaksınız arkadaşlar. Mutlu olacaksınız. Emin olun bana. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.